Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinden devam ediyoruz. Halfeti'de Fırat Nehri'nin üzerindeyiz. Arkamızda eski Halfeti.
Evet.
Bugün sular altında kalan eski Halfeti var. Hanımlarla beraber Unut Beni yapıyoruz.
Unut beni yapıyoruz.
Unut Beni diye yemek adım olur.
Evet, unut beni. Ha, olur. Adam bu yemeği çok sevmiş. Karısının devamlı bu yemeği istiyormuş. Her gün unut beni yap, unut beni yap. Haftada bir iki kere. Kadın da demiş ki yeter artık ben bu yemeği yapayım sen beni unut demiş. <laughs> Onun için ismi Unut Beni olmuş. <laughs> Evet.
Çok tuhaf bir ismi var. Malzemeleri.
Yoğurdumuz var, pirinç unu, irmik, nohudumuz var, kuşbaşı etimiz ve kıymamız var. Karabiber, tuz koyuyoruz.
Hadi hemen başlayalım.
Evet, hemen başlayalım.
Çok zahmetli bir yemek.
Evet. Önce etimizi koyalım.
Tamam. Önce etimizi kavuracağız.
Şeyimizi, evet, etimizi kavuruyoruz.
Buyurun.
Heh. Bir yandan hamurunu yapalım mı?
Tamam, etimiz kavrulmaya başladı.
Tamam mı?
Bir taraftan da hamurumuzu yapacağız.
Hı. Evet.
Hamurda et var.
Karalık. Evet, hamurda da et var. İrmik koyuyoruz. Pirinç unu. Az bir tuz. Tamam. Biraz karabiber. Tamam. Şimdi bunları güzelce yoğuracağız.
Unut Beni'nin köftelerini yapıyoruz.
Bu ha köftesi. Evet. Unut Beni'nin köftesi.
Köftelerin hamurunu yoğuruyoruz.
Hı hı.
Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine hayran kaldım hanımlar. Çok güzel bir yerde yaşıyorsunuz. Çok şanslısınız.
Teşekkür ederiz.
Doğası, tarihi, lezzetli yemekleriyle cennetten bir parça.
Evet. Programınız harika. Beğenerek izliyoruz.
Çok sağ olun hanımlar. Minik minik köfteler yapacağız. Köfteleri mi yapmak çok zahmetli? Neresi zahmetli?
Zahmetli. Onun için kadın demiş yok demiş. Fazla yapmayacağım. Unut beni yeter artık demiş.
Bıkmış.
Hı hı.
Siz yapar mısınız evinizde, eşinizde? Yoksa siz de mi unut beni diyorsunuz evde bu yemeği?
Yapıyoruz, sıkça yaptığımız bir yemek bayram.
Misafirlerimiz olduğu zaman yaparız.
Harikasınız.
Çocuklarım çok beğenir. Gittiğim zaman illa yapıp dolaba atarım bu köftesinden. Çocuklar sonra yaparlar.
Maşallah. Çiğ köfte yoğurur gibi yoğuruyorsunuz.
Evet. Çiğ köfte yoğurur gibi tam hepsi birbirini tutana kadar yoğuruyoruz.
Evet. Bakalım nasıl yuvarlayacağız. Önce şöyle minik minik koparıyoruz.
Evet. Evet. Minik kopartıp bunları arkadaşlar şimdi yuvarlama yapacak.
Hadi yuvarlayalım.
Ha.
Bir taraftan siz koparın, bir taraftan biz yuvarlayalım.
Zaten ha. İmece usulü.
Su geldi. Elimiz yapışmasın diye yağ mı?
Yağ, yağ, ha, yağ.
Yağ geldi.
Evet, elimiz yapışmasın diye.
Elimizi yağlıyoruz.
Evet.
İkişer ikişer maşallah.
İkişer ikişer tabii.
Hanımlar marifetli. Buyurun siz de gelin. Hep beraber hanımlar iftara unut beni yapıyoruz.
Evet.
İkişer ikişer, üçer üçer. Arkamızda da Halfeti'nin Ulu Camisi, tarihi Osmanlı Camisi. Bu bölge Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle Osmanlı topraklarına katılıyor ve Osmanlı mimarisi yükselmeye başlıyor. İşte Osmanlı Camii, Ulu Camii arkamızda. Halfeti'nin sembolü.
Etimiz iyice kavruldu. Kavrulduktan sonra şimdi nohudunu ekliyoruz.
Hemen ekleyelim, nohutumuzu ekliyoruz. Etimiz kavrulduktan sonra.
Sıcak su. Sıcak suyumuz hazır.
Şimdi üzerine sıcak su.
Hemen sıcak su da ekleyelim.
Sıcak suyumuzu getir.
Hemen sıcak su hazır.
Evet. Sıcak suyumuz.
Sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Ha.
Oo, tarih, doğa, lezzet. Buranın adı Halfeti efendim.
Evet. Bunu güzelce pişiriyoruz.
Evet, bunu pişirmeye bırakıyoruz.
Oldu.
İyice kendini yumuşayana kadar kaynayıp pişecek.
Etler, nohutlar pişe dursun.
Evet.
Evet.
Zaten bizim işimiz uzun. Çünkü o köfteleri yuvarlamak küçük küçük bayağı vakit alacak. Evet, hamurlarımız artık bitti.
Bitti. Hamurlarımız bitti.
Tek tek yuvarladık.
Şimdi. Etimiz diyor, nohudumuz pişti. Et nohut pişti.
Evet, bir kontrol edelim. Oo, çok güzel pişti.
Oh. Şimdi pişen et nohudumuza yuvarladığımız
Köftelerimizi ekliyoruz.
köftelerimizi ekliyoruz.
Minik minik köfteler.
Evet. Çırpalım.
Oo.
Heh.
Bu da etin suyu da iyice bir pişsin, tadını alsın köftelerimizin içine.
Tamam. Heh.
Şimdi köftelerimizin pişmesini bekliyoruz.
Evet.
Evet, bir açalım kaynasın.
Köfteler piştikten sonra şeyimiz, yoğurdumuzu şey yapacağız.
Yoğurdumuzu ekleyeceğiz.
Yoğurdu ekleyeceğiz.
Yoğurdumuzu çırpacağız, kaynatacağız ve ekleyeceğiz.
Aha.
Yoğurdu kaynatıp mı ekleyeceğiz?
Evet.
İlginç. Yani yoğurdun sıcak eklenmesi gerekiyor, öyle mi?
Evet. Aha.
Hı hı.
Soğuk soğuk eklemiyoruz.
Yok.
Öyle eklenirse kesilir.
Kesilir. Şey yapacağım.
Yoğurda su katıyor muyuz?
Kesilir.
Hayır.
Yok, su katmıyoruz.
Kesinlikle. Su katmıyoruz.
Direkt yoğurdu ısıtıyoruz.
Evet. Yoğurdu. Az bir tuz.
Az bir tuz atıyoruz.
Kesilmesin.
Hayır.
Hani yoğurt çorbaları en son atı derler ya tuzu.
Yok.
Bu şekilde yoğurdu kaynatıp içerisine ekleyeceğiz.
Güzelce. Evet.
Bu arada martılar geldi. Harika bir görüntü var arkamızda.
Onu da atalım mı içine?
Wow, çok güzel, çok güzel. Halfeti'nin martıları. Mükemmel bir görüntü.
Etimizi, nohutumuzu pişirdik.
Yemeğimize.
Evet.
Tamam.
Onlar pişti.
Hazır.
Tamam, bunu arkadaki ocağa gönderiyoruz. Bu arkada pişe dursun.
Evet.
Biz de bu arada yoğurdumuzu ısıtacağız.
Yoğurdumuzu yapacağız. Evet.
Hemen bunu gönderelim. Biz burada yoğurdu kaynatıyoruz.
Evet. Yoğurdumuzu güzelce kaynatıp içine dökeceğiz.
Tamam.
Yoğurdumuz ısındı. Kaynamaya başlıyor.
Hemen diğer yemeğimiz geliyor.
Kaynadı. Evet. Pişen yemeğimiz geldi. Heh.
Kaynıyor.
Hı. Heh.
Şimdi yoğurdumuzu, evet, kaynayan yoğurdumuzu karıştıra karıştıra ekliyoruz.
Kaynayan yoğurdumuzu heh, heh.
Yemeğimiz hazır.
Tamam. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi üzerine yağla nane yapacağız. Heh. Yemeğimiz hazır.
Yemeğimiz hazır.
Evet.
Şimdi sosunu hazırlıyoruz.
Evet, şimdi sosunu hazırlıyoruz.
Tamam, yağımız kızdı.
Yağımız kızdı.
Hemen nane.
Nanemizi ekliyoruz.
Güzelce nanemizi. Oh.
Naneyi de fazla yapmamamız lazım.
Evet.
Evet, evet. Aha.
Rengi kaybolmasın diye.
Fazla yakmadan
Evet, aha.
Hemen şöyle bir gezdiriyoruz.
Şu.
Ve nanemizi boşaltıyoruz.
Evet.
yemeğimizin
Oh, cos diye.
Oh.
üzerine.
İşte bu.
Hı.
Tamam.
Damak çatlatan lezzet.
Damak çatlatan lezzet. Unut beni.
Evet.
Unut beni.
Şöyle bir karıştırıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Ve sunumunu yapalım.
Evet.
Etli, köfteli, nohutlu.
Aha.
Unut beni yemeği.
Aman unut beni yemeği. Bayramlarda özel yemeğimiz bu bizim.
Bayram yemeği.
Yanına da pirinç pilavı oluyor bunun.
Yaparız. Bayram yemeği yanına pirinç pilavı.
Çok güzel oldu. Tarifini verdik. İnşallah siz de yapıp yersiniz iftarda, bayram sofralarında.
İftarda yeriz şimdi. İnşallah.
Şanlıurfa'dan, Halfeti'den Unut Beni'nin lezzetini sizlerle buluşturduk. Dünyanın tadı devam ediyor. Bakalım sırada hangi lezzet var?